Şu anda Emirdağ Tezköy'ün Körüstenik Tepesi'nde kampımı kurmuş bulunmaktayım. Tezköy'ü e, benim köyüm ama e, bu civarın en güzel köylerinden birisi. Arka tarafta Çatallı Köyü de binaen Tezköy'ünün e, aratmayacak nitelikte. E, bence Tezköy ile Çatallı Köyü arasındaki ufak fark burada ardıçların yoğun olması, orada ise meşe ağaçlarının çok olmasıdır. Ben, benim kendi tabirimdir. Oraya meşeli ve bu Tezköy'ün bulunduğu yere de Ardışlı diyorum. Ee, o taraflarda da birçok kamp yaptım bu şekilde. İlk defa bisikletimin de römorkuyla birlikte e, geldiğim kamp bu kamp. Görmüş olduğunuz gibi çadırımı kurdum. Ee, şu anda rüzgar kuzey yönünden on beş ila yirmi kilometre arasında esiyor. Hava sıcaklığı sekiz on derece arasında. Gece daha da soğuyor tabii ki. beş dereceye kadar düşebiliyor hava sıcaklığı. Ben sabah saat altı buçukta uyandım ve saat yedi yedi buçuk gibi yola çıktım. Yola çıktığım zaman Hiç rüzgar yoktu. Yani tam güneşin doğacağı zaman zaten rüzgar kesilir ve güneş doğar. Güneş doğduktan bir, bir saat sonra rüzgar esmeye başlar. O rüzgarın güneşin doğuşuyla birlikte rüzgar önüne katıyor ve rüzgar esmeye başlıyor. Buraya geldik, geldiğim zaman ilk yaptığım iş yakacak toplamak. Kuru dallardan yakacak topladım ve toplamış olduğum bu yakacaklardan ateşimi yaktım. Ee, ateş önce ısınmamı sağladı. Daha sonra yemeğimi pişirdim ve bu görmüş olduğunuz coğrafyada yenebilir birçok mantar bulunmaktadır. Ve fazla zorlanmadan biraz yiyeceğim kadar mantar topladım ve yanımda getirmiş olduğum tereyağıyla birlikte ateşte pişirdim ve onu yedim. Şu anda <clears throat> çadırımı az evvel kurdum. İçerisine uyku tulumunu, malzemelerimi koydum ve e, hem biraz hareket olsun, biraz da yiyecek toplayayım diye yine mantar aramaya çıkacağım. Bu coğrafyada hele bu mevsimde, e, güz mevsiminde birçok mantar olmaktadır. Doğaya gelişimin, e, bu kadar zahmeti çekişimin e, sadece tek bir amacı var. E, doğada kendimi yenilemek, doğada kendimi bulmak ve doğada bütün yeteneklerimi geliştirmek. Öyle ki bütün insanın bütün duyuları bu doğada gelişiyor. Bu belgeseli çekmemdeki asıl amaç da budur. Yani doğa sadece gidilip piknik yapılacak bir yer değil. Doğada baktığınız zaman bulutuyla, güneşiyle, ağacıyla, toprağıyla, her şeyle içinde bir sır saklı ve doğa sadece mekanik bir ilişkiden de ibaret değil. Yani bu besin zincirinin mekanik bir şekilde anlatılması, hayvanların beslenmesinin, derelerin akmasının mekanik bir şekilde anlatılması aslında doğayı anlatmaya yeterli değildir. Doğa sürekli kendini yenileyen, doğa sürekli canlı ve bizim daha birçok sırrını çözemediğimiz şifrelerle dolu. Ben de bu yüzden bu şifreleri çözüp bu doğanın sırrını anlayıp, anlamaya çalışıp daha doğrusu kendi yeteneklerimi de bu doğrultuda geliştirmeye çalışıyorum. Ve bunun gibi e, doğadan yaptığım kaval, e, doğadan yaptığım bıçak, doğadan yaptığım kapkacak ve bütün bunlar benim yeteneklerimi geliştiriyor. E, geçenlerde bir arkadaşım demişti ya, hava soğuk niye gidiyorsunuz, işte soğuk havada kamp mı yapılır diye. Hayır. Aslında insan yeteneklerini zor şartlarda geliştirir. Yani demek istediğim şudur. Siz rahat bir ortamda, her şeyin var olduğu bir ortamda yeteneklerinizi geliştiremezsiniz. Ne zamanki zorluklarla karşılaştınız, bütün duyularınız çalışmaya başlar. Burada e, kısa bir şeye daha değinmek istiyorum. Daha sonra e, mantar aramaya başlayacağız. Bu mantar ararken de e, Birçok püf noktalar var. Çünkü burada zehirli mantarlar da var. Yalnız size bahsetmek istediğim nokta şudur. Şimdiki yarış e, ev ev üstünde kimin evi var yarışı. Bu ev ev üstünde kimin evi var yarışından biraz vazgeçip, hatta mümkünse tamamen vazgeçip e, şunu şu yarışı yapmalıyız. Yani ne kadar çok doğada vakit geçirebiliyoruz, ne kadar çok yeteneklerimizi geliştirebiliyoruz, çocuklarımızla ne kadar çok haşır neşiriz. Dikkat eksikliği, hiperaktife bozukluğu gibi birçok tanı konulan günümüzde yetişkinlerin de e, ne yazık ki içinde olduğu hastalık var. Ve birçok araştırmaya, Richard Love'un da dediği gibi birçok araştırmaya şunu göstermektedir ki doğa dikkat eksikliği, hiperaktife bozukluğu tedavisinde e, en başı çekmektedir. Çünkü doğada ata binmek, doğada bisiklet sürmek, doğada yüzmek, doğada yürüyüş yapmak, doğada ateş yakmak, doğada görmüş olduğunuz gibi kamp yapmak çok mucizevi bir şey. Ben e, çok yoğun bir hayatım var. Haftada sadece bir kere kamp yapabiliyorum. O da pazar gününe denk geliyor. Ve bu pazar günümü de hiçbir bahanesi olmadan tamamen doğada geçiriyorum. Küçükken oynardık. Eller üstünde kimin eli var yarışı. Ama büyüdük. Eve üstünde kimin evi var yarışına döndü. Şimdi ee, size videonun başında da göstermiş olduğum gibi çadırımı, bisikletimi, ateş yaktığım yeri gösterdim. Ve burada bir e, orman bitki örtüsü ardış ve her yer sonbahar yağmurlarıyla birlikte yeşillenmiş. Şu şekilde göstermek istiyorum size anlatırken de. Burada yer yer e, bitki örtüsü çimenin yanında yerde çıkmış yosunlar da var nemle birlikte. Görmüş olduğunuz gibi bu yosunlar e, doğada ne ne de kullanabilirsiniz. Yumurtanızı içine koyup haşlayabilirsiniz içinizdeki, içindeki nemle. E, kirlenmiş olan tabağınızı yıkayabilirsiniz. E, ben az evvel kirlenmiş olan bir tabağımı yıkadım ve hiç ilaç gerektirmeden gayet hijyenik bir şekilde yıkamış olduk. Bu çadırım iki mevsimlik bir çadır. Aslında bu güz mevsimine uygun bir çadır değil ama içerisindeki uyku tulumu eksi on beş dereceye kadar üşütmeyen bir uyku tulumu. Uyku tulumun içerisine girdiğim zaman e, üşütmüyor ve özellikle şişme gocuğumu da giydiğim zaman eksi yirmi beş dereceye kadar üşütmeyecektir. Hemen size köyümü göstermek istiyorum. Böyle karşıda görmüş olduğunuz Tez köyü ee, ve hemen karşıda dumanlı olan Abbaslı Dağı ve o Abbaslı'nın ilerisinde e, Güzle Yaylası mevcuttur.
Hemen şu arada görmüş olduğunuz Tezköy'ün orada evler gözüküyor. Tezköy'ün İnceli Mahallesi, Fakılı Mahallesi hemen üst tarafında. Güneş e, ara ara kendini bulutların arasından göstertiyor ve e, eşine az rastlanacak e, görüntü meydana geliyor. Şu anda güneş, hemen size de göstermek istiyorum. Bulutun arasından çıktı. Az evvel bulutun içindeydi. Tabi rüzgar kuzeyden güneye doğru esiyor. O yüzden bulutlarda kuzey-güney yönlü bir hareket var. Şu şekilde gösterecek olursam çok ağır hareket ediyor ama güneye doğru. Bugün hava biraz açacak gibi ama akşam üstüne doğru tabi daha da kapanabilir. Esen rüzgar üşütüyor biraz. Onun da çaresi ateş yakıp ısınmak. Doğada dikkat etmeniz gereken şey, terlediğiniz ya da ıslandığınız zaman hemen üstünüzü kurutmak. Ben bu şekilde bisikletimin e, römorkunun üstüne ıslanan terimle birlikte nemlenen elbiselerimi kurutuyorum. Üzerimdeki elbiseler de eğer nemlenirse bunları onunla serip bunları giyeceğim. İnsan ıslandığı zaman yüz kat daha fazla üşür. Bu yüzden e, mümkün olduğunca ıslak elbiseyle gezmemeye, en kısa sürede değiştirmeye bakın. Doğada yaşamak kurallara bağlıdır. Nasıl şehirde kurallar varsa doğada da kurallar var. Bu kurallara riayet edersek doğada yaşamak zor değil. Hatta eğlenceli bir hale gelebilir.